Turhan Bey'i burada emniyet görevlileri aldılar.
Evet.
Biz Osman için de her an bir haber bekliyoruz. Gözaltına alındı, ifadeye alındı, şu bu vesaire gibi soyadı filan her şeyini de biz de öğrendik. Bu gelişmeler ışığında hala size karşı sorular geliyor. İnsanlar baba bazı şeyleri saklıyor diyorlar. Sakladığınız bir şey var mı?
Yok.
Şu ana kadar beklediğiniz ve yeter artık saklamayacağım dediğiniz bir şey.
<clears throat> Şu ana kadar değil, ben hayatım boyunca bu konuyla ilgili en ufak bir bilgiyi saklamış değilim.
Bir şey sakladınız.
Hayır.
Ya da unuttunuz ya da söylemediniz ya da size küçük bir detay gibi geldi ama aslında önemli bir detaydı. Uygar Bey, bunu siz sormak istediğinizi söylediniz bana, buyurun.
Evet. Evet, şöyle bir şey var Nezih Bey.
Buyurun.
Dün ifadenizde, daha doğrusu dün burada konuşurken ifadenizde söylediğiniz bir şeyi atladınız. O önemli olabilir.
Hı-hı.
Sabah çıkarken bir Hande'ye harçlık verme durumunuz var.
Evet, doğru.
350 bin TL diyorsunuz o zamanın parasıyla.
350, yani bugünün 35 kuruş.
Bugünün yani dolara bakarsanız yarısıymış, 50 centmiş, yani 1 lira 2 lira filan.
Ha.
Sosis sandviç alsın demişsiniz.
Gibi olabilir, evet, bir sosisli alacağını söylemişti.
Şimdi kapıcının karısının ifadeleri var. Hani dışarı çıkarken gördük diyor biri, diğeri içeri girerken gördüm diyor.
Evet.
Elinde de ya bir iki tane poğaça ya bir kalıp peynir diyor.
Okulda yiyeceğini söyledi.
Yok, şimdi ben kapıcının karısının ifadelerini söylüyorum.
Aha.
Siz olaydan sonra bu eşyalar, yani Hande'ye ait eşyalar falan size teslim edilmiş olması gerekir.
Hı hı. Evet.
Para da teslim edildi mi size?
Bize teslim edilen bir para olmadı da evin muhtelif yerlerinden paralar çıktı. Yani Hande'nin gömleğinin cebinden, üniformasının cebinden, atıyorum üstüne giydiği kabanının cebinden.
Parası olsaydı sizden para istemezdi o sabah ama, doğru mu?
Hande biraz dağınık bir çocuktu. Mesela bazı şeyleri bir yere koyardı ama bulamazdı. Beraber arar bulurduk. Derdi ki baba şunu kaybettim. Mesela dedim ya, el işi yapmıştı. Biz o gün o akşam onunla el işi yaptık. Onun daha eskiden kalan bir poşet içinde yünleri vardı. Baba ben bulamıyorum bulamıyorum dedi. Biraz odasında arayınca bir yerden çıktı.
Nezih Bey, o gün sabah kızınız sizi yatağında öptü ya da siz onu öptünüz, uyandırdı.
Evet.
O da para istedi.
Evet. Hayır, daha sonra ben çıkıyorum gidiyorum dedim en son. Dış kapıya yöneldiğimde yatağından, odasından bana seslendi. Dedi ki baba dedi, ben dedi okulda dedi sosisli alacağım, para bırak dedi.
Ben de bıraktım masanın üstüne. Çıkarken dedim ki kızım dedim, paran dedim masanın üstünde dedim.
Masanın üstünde miydi para? Yani şey var ya,
Bilmiyorum.
Kendi üzerinde değil miydi?
savcılığın
Sizin ifadenize göre siz hani bir defa giriyorsunuz Hande'nin odasına, işte öpüyorsunuz, uyandırıyorsunuz, harçlık istiyor, veriyorsunuz, ondan sonra çıkıyorsunuz.
Bir daha girmedim. Hayır, ben odasında
Sizin ifadeniz böyle. Ben şuraya varmaya çalışıyorum.
yanlış o zaman yazılmış veya alınmış veya ben yanlış ifade etmiş olabilirim.
Ben şuraya varmaya çalışıyorum. Eğer o para bulunmadıysa dışarı çıktı, girdi, yani poğaça aldı şeyi olabilir.
<clears throat> Hayır, hayır.
Ya para o yüzden olmuş olabilir.
o
Yani üzerinde
Okulda
para bulundu mu bulunmadı mı?
yatağının...
Kısaca lütfen cevap verin.
şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Olaydan sonra bana kimse bu masanın üstünde şu para bulunduğu şeklinde bir para teslim edilmedi.
O zaman Uygar Bey, hani savcılık geldi, savcı o masaya oturdu.
Evet.
İşte şeker var dedi, o var dedi, bu var dedi. Anahtarı dahi yazmadı çünkü yoktu.
Kül tablası var dedi. İçindeki izmarit adedine kadar yazdı.
Kül tablası var dedi. Para var diyor mu orada? Yok. Yani bu durumda acaba Hande kapıcının söylediği gibi gerçekten o gün evden çıktı mı peki? Çünkü o parayı o zaman masada olması lazımdı paranın ve savcının da bütün bunları kayıt altına alırken onu da yazması gerekirdi.
Bir şey diyebilir miyim?
Bu durumda çıkmış olabilir.
Şimdi bakın ben size bir şey diyeyim. Otopside çocuğun karnının boş olduğu, yani kahvaltı etmediği raporlarda yazılı. Evde poğaça yok. Bakın poğaça da bulunmadı. Hadi aldı da yemediğini kabul edelim. Evde poğaça yok. Artı eve alınan dışarıdan bir şey yok. Yani herhangi bir eve daha sonra alınıp da sokulmuş bir şey de yok.
Evde poğaçanın olmadığına ilişkin bir şey yok, ayrıntı yok.
Ama
Ama mesela masanın üzerinde ne olduğuna ilişkin bir tutanak var. Siz parayı masanın üzerine koyduk dediniz. Eğer hani poğaça masanın üzerindedir deseniz yok diyeceğiz ama ona ilişkin bir kanıt.
evet. Hayır, acaba Şehnaz mı aldı veya şimdi bakın ben size şöyle söyleyeyim.
Bakın Şehnaz sizinle ilgili bir şey söylüyor. Yani buyurun.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela ben cüzdanımı o şaşkınlıkla masanın üstünde bıraktım. Polislere adresi verirken, telefon verirken. Ben yılbaşından önce 500'lük kontürlü bir kart almıştım. Daha sonra bunu parça parça kullanmak için yine aldığım yere götürüp 5 tane 100 kontürlük kart aldım. O cüzdanımın içindeydi. Mesela o bana teslim edildiğinde içindeki dolarlar, şunlar bunlar, kimliğim, şu bu teslim edilirken o 5 tane mesela kontür kartı teslim edilmedi. O orada hiç edilmiş.
Kim? Belki yine karınızı aldı.
Bilemiyorum.
Belki yine karınızı aldı.
Hanımefendi, cinayet sonrasında polisler gelip de öz annesini, Şehnaz'ın gittiği adresi, benim annemin, babamın adresini, benim iş yerimin adresini zapt altına alırken, yani yazarken telefonuma kadar o esnada elimde olan Yani o esnada elimde olan ben şeyi, cüzdanı masanın üstünde bıraktım.
Yani kimi suçluyorsunuz anlayamadım. Yani siz oraya giren ekipten birilerini mi aldınız?
Tabii başka kim alacak ki yani orada
Niçin alsın onu?
Niye alsın sizin 3 tane kontür?
Niye alsın? Dolar
Bir dakika,
bilemiyorum yani.
varken daha değerli şeyler var.
kontür ne vardı dediniz?
Bilemem.
Kontür mü?
Efendim? Kontür kartı evet.
Kontür vardı. Sizin karınızın, Şehnaz'ın cep telefonu var mıydı o dönem?
O dönem vardı.
Niye sizi hep o gün neden sizi hep sabit numaradan aramış?
Yeni almıştım. Bilemiyorum, bilemiyorum.
Ve
Şimdi
Bilemiyorum.
sabitten sabit aramış.
sabitten sabiti aramış. O konuyu da ben biraz açmak istiyorum. Bakın o gün Şehnaz'ın bir gün sonra ifadesine başvuruluyor ya. Neredeydin şeklinde. Çok güzel saat saat anlatıyor. 8'i 10 geçe kocam çıktı. 8.50'de ben çıktım. Hastane kısmını anlatıyor. Kardeşimin evine geldim. 10 ile 10.30 arası diyor. Ve kardeşinin sabit telefonunun numarasını veriyor. <clears throat> Oradan eşinin bulunduğu dükkanın sabit numarasını aradığını söylüyor. İfadesinde var. Bu benim çok dikkatimi çekmişti. O tarihte acaba cep telefonları yok mu, kontürlü falan filan. Şimdi bunu size sorabiliyorum ancak fırsat bulup.
Benim de vardı, eşimin de vardı, çocuğumuzun da vardı.
Sizin de var, eşinizin de var.
Yani çocuğumuzun derken benim ve Handan Hanım'dan olan ortak çocuğumuz Hande'nin de cep telefonu vardı. Almış.
Ancak o gün nedense ben sadece soru olarak soruyorum bunu. Aklıma geldi çünkü. Dikkat çekici. Niye kocanızı kendi cep telefonunuz ve eşinizin cebi varken ve bu kadar kolayken haberleşmek, neden oradaki sabit telefondan sabit telefon arandı? Acaba Şehnaz Hanım yerini mi belirliyordu? Yani olası bir şeye karşı işte ifade alınması durumunda vesairede bunu mu söyleyecekti ki söylemiş, ki bu da kayıtlara geçmiş. Çünkü cep telefonuyla her yerden arayabilirsiniz. Bundan 16 sene önce teknik takip bu kadar yeterli miydi bilmiyorum.
Yeter.
Zannetmiyorum yani. Bir de kontürlü telefon. Ama orada yer bildirimi yapmış. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz Orhan Bey?
Orada ben de aynı fikri taşıyorum. Çünkü sabit telefonun arandığı zaman o zamanki dönemde analog sistem vardı. Dijital sistem de yoktu. Muhtemelen Nezih Bey'in az önce söylediği kartlar, bahsettiği kartlar da incelenmek üzere alınmış olabilir. Yoksa onun dışında yani parası var, bilmem nesi var, o almak varken 3 tane kontörü ne yapsın yani adam?
Niye alsınlar canım? 3 tane kontürü mü alacak polis oradan? Yapmayın gözün.
Kontür değil, 500 kontür.
500 kontür her neyse canım ya.
Yani neyse yani bu çok önemli değil.
5 tane 100 kontürlük.
Muhtemelen o kartlarla yapılan
Ya biz
Ama jelatinin içindeydi onlar.
aramaların tespiti içindir o.
Yani kullanılmadığı belliydi.
ama onların hepsi araştırmalarda kullanılıyor. Yani biz polisimize canımızı, malımızı, namusumuzu, her şeyimizi güveniyoruz. Gelip de orada onu mu yapacak? Allah aşkına yapmayın. Şimdi sizin eşinizin sizinle ilgili dün de konuştuk biraz ama çok az değinebildik. Evli bir kadınla ilişkiniz olduğu, bu kadının da kocasının bunu öğrendikten sonra sizin dükkanınıza geldiği, karısını da orada bulduğu ve buna çok aşırı tepki verdiği karınızın ifadelerinde var.
Bu adamın kimliğini lütfen benim arkadaşlarımla paylaşın. Bu adam kim? Tipi nasıl? Bu adam Şehnaz'la kızınıza Hande'ye sırf size olan husumeti yüzünden zarar vermiş olabilir mi? Bu konuyu neden hiç konuşamıyoruz biz sizinle?
Daha ilk defa soruyorsunuz da ondan.
Daha açık açık. Hayır, dün de sordum. Açık açık hep böyle dolambaçlı yollardan gidersiniz ya siz. Üslubunuz öyle olduğu için söylüyorum. Bunu lütfen daha net cevaplayın Nezih Bey.
Ben bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim hiçbir sorudan kaçtığım veya sakındığım, çekinmem olmadı, olamaz. Bakın ben bu bayanla bir tesadüf eseri tanıştım. Ben o zamanda, o tanışma sürem içinde ben o zaman bekardım. Şehnaz'ı da tanımıyordum. Handan Hanım'dan da boşanmıştım. Bu bayanla da bir tesadüf eseri tanıştık. Ben kendisinin kesinlikle evli ya da evli olmadığını bilmiyorum. Kendisi de ben evliyim ya da ben bekarım şeklinde bana hiçbir zaman bir ifadede bulunmadı. O bir. İkincisi, kendisi kiralık bir evde oturduğunu, aylardan beri kirasını veremediğini, işte ne bileyim kocası veya arkadaşı veya bilemiyorum yani konumunun ne olduğunu o adamla bilemiyorum. Onun evi terk edip evden ayrıldığını, evin bütün yükünün kendi sırtında kaldığını şeklinde bana kendi durumunu anlattı.
Siz para verdiniz mi ona?
Ben ona bir günden bir güne para vermedim. Zaman zaman ihtiyacını alırdım, evinin ihtiyacını.
Gittiğinizde kocası evde olmaz mıydı?
Ben hiç evine gitmedim. Hiç gitmedim. O bana gelirdi.
Gittiğimde dediğiniz nedir?
Efendim?
Gittiğimde ihtiyaçlarını alırdım diyorsunuz.
Gittiğimde değil, ben onun ihtiyaçlarını alırdım dedim. Gittiğimde demedim. Ben onun dedim ihtiyaçlarını alırdım. Ben ona bir günden bir güne çıkartıp da cebimden para vermişliğim yok. Zaman zaman ben onun ihtiyacı olan malzemeleri alırdım. Kendisi de benim evime geldiği zaman poşetleri verirdim, alır götürürdü evine.
Kocasının gelip sizi bulması, dükkanda görmesi nasıl oldu?
Ben onun kocası olduğunu bile bilmiyordum.
Hayır, nasıl oldu? Olayı anlat.
O şöyle oldu. Anılan şahıs, yani o bayan benim iş yerime geldi. Onun maddi sıkıntısı var dedim ya. Onun bir tanıdığının valla geçmiş zaman bilmem bir yerde bir arazisi olduğunu, onu satmamda benim yardımcı olabileceğim olup olamayacağımı. Çünkü benim çevremde müteahhitler, işte yatırımcılar, şunlar bunlar pek çok tanıdığım. Yani çevremin geniş olduğunu, iş çevremin 30 senelik esnaf olan insanın pek çok tanıdığı olur. O da bana dedi ki ya dedi elimde dedi böyle bir akrabanın bir tanıdığın dedi arazisi var. Bana dedi bunu dedi satmakta dedi yardımcı olur musun dedi. Ben de dedim ki tabii. O da zaten daha önceden yazmış ada, pafta, parsel, işte hangi il sınırı, hangi kazanın sınırı içinde olduğunu.
Bir
Ne oldu hanımlar? Bir şey konuşuyorsunuz aranızda, söyleyin.
de telefon, bir de
Detay anlatıyor değil mi?
hayır işte yani, hayır yani.
Yani evet.
Yani bakın bu sadece bizim dikkatimizi çekmiyor.
Ben onun için durdurup sordum.
Ya hayır bana işte ihtiyaçlı.
Seyircilerin
Gerek yok detaya. Kocası tamam, siz yardımcı olmak istediniz bir şekilde.
Hayır ihtiyaç.
Vermiyor.
Nasıl?
Size net cevap vermiyor.
Ya işte hayır dinleseniz, hayır dinleseniz cevabı alacaksınız.
Başka detaylara giriyorsunuz. Konuyu dağıtıyorsunuz.
Ama cevaba gelelim biz.
O esnada, hayır o esnada biz bu durumları konuşurken bir adam paldır küldür dükkana daldı.
Evet.
Kadını tekme tokat yumruk dövmeye başladı. Ben şaşırdım kaldım. Kadın da şaşırdı kaldı.
Kadının şaşırmaması lazım.
Çünkü hayır arkadan saldırdı. Biz yüz yüze olduğumuz için kadın benim önümde duruyor. Kadının kapıda kadının arkasında adam paldır küldür girip de ona tekme tokat girişince biz donduk kaldık. O zaten ne olduğunu anlamadı o bayan.
Şimdi ben tek tek sorayım, tek tek kısa kısa cevap.
Tamam.
Kadını dövmeye başladı. Size saldırdı mı?
Dövmeye başladı. Hayır bana saldırmadı. Yalnız ben araya girdim.
Evet.
Dedim ki kardeşim dedim. Bu dedim kadın senin annen mi, kardeşin mi, ablan mı, teyzen mi bilemem. Burada dedim ben sana kadını dövmeye müsaade etmem. Her neyinse dedim al dedim götür evinde döv döveceksen dedim. Ben yani o adama hayır ben adamı tuttum kolundan attım dışarıya.
Korumadınız yani. Al götür döv dediniz.
Adamı tuttum kolundan attım dışarıya.
Peki biz buraya alalım mı Güllü Hanım'ı?
Adam da
Peki bir saniye efendim. Nezih Bey, siz bu adamı yani sizi karısıyla ilişkilendiren ve de zaten siz de söylüyorsunuz ben evli olduğunu bilmiyordum ve bir şeyler yaşıyorduk diye.
evet doğrudur.
Bu adamı bir daha gördünüz mü o günden sonra?
Evet gördüm şöyle oldu. Hava yaz günü olduğu için ben atletle gazete okuyordum. Bir adam girdi içeriye yine paldır küldür. Bir baktım yine dünkü bir gün önce gelen adam. Dedi ki ya dedi birader dedi. Benim dedi sana yaptığım dedi dünkü hareket çok ayıp oldu, yanlış oldu. Beni yanlış anlama ben dedi kötü bir insan değilim dedi. Evet, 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 evet.
Çeşit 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 insan var efendim. Anlamaya çalışıyoruz.
Hayır gerçekten.
Çeşit çeşit.
Hayır şimdi bu kadını tekme tokat götürürken ben adama dedim ki kardeşim dedim sen yani niye bu kadını dövüyorsun dedim. Arkalarından gittim ben.
Siz tekrar ikinci güne gelin efendim. Gelmiş ya dükkana.
Evet. İşte adam dedi ki ben de olayı yanlış yorumladım. Dolayısıyla karımdı kendisi. Ben de dedi ki onu dedi hani sizi buluşuyor şeklinde düşünerek dedi. Tekme tokat dövdüm yani aldattığı şüphesiyle dedi.
Sizden özür mü diledi?
Diledi evet. Evet, evet.
Şimdi hayır bir dakika.
Evet.
Adam da herhalde karısı şiddetle buna itiraz etti. Yalanladı. Hayır öyle bir şey yok. İşte ben götürdüm bir konuda bana yardımcı olacaktı filan. Yoksa böyle davranmazdı diye düşünüyorum. Peki sonraki gün bir daha, o günden sonra bir daha gördünüz mü?
Bir daha hiç görmedim.
Hiç görmediniz.
İki defa gördüm.
Dediğim gibi bir dayak olayı oldu. Bir de ertesi gün geldi. Dedi ki ben dedi olayı yanlış yorumladım. Burada dedi çirkin bir olay yaşandı benim yüzümden. Ben dedi sizden çok özür diliyorum. Tokalaştık. Adam arabasına bindi gitti.
Bir daha o adamı görmediniz.
Hiç görmedim.
Kadını gördünüz mü bir daha?
Hiç görmedim. Kadını gördüm, evet. Evet.
Görüşmeye devam ettiniz mi?
Ha, arkadaşça devam etmeye devam. Yani o öncesinde arkadaşça değildi.
Öncesinde
Hayır, ondan önce arkadaşça değildi. Ondan sonra ben kocasıydım. Yanlış yorumladım, ondan dövdüm dedikten sonra bizim ilişkimiz arkadaşlık düzeyinde kaldı. Yani normal sade bir arkadaşlık.
Yani arkadaşa mı ihtiyacınız vardı sizin? İlla bu kadınla arkadaşlık da olsa sürdürmek zorunda mıydınız? Böyle bir olay yaşadıktan ve evli olduğunu öğrendikten, kadının dayak yemesinden sonra.
Ya çoğunlukla yani görüşmemiz telefonla oluyordu.
Sebep?
Arıyordu, ben arıyordum. Nasılsın, iyi misin? Şeklinde yani öyle.
Yani bir daha beni arama, sen evli barklı bir kadınmışsın. Kocan da bak olayı fark etti, dayak yedin. Niye? Yani bu konularda sizin tutumunuz böyle midir? Hani biraz daha etik, biraz daha hani ahlaki değerler ölçüsünde davranmak gerektiğinde niye böyle davrandınız?
Hayır, ben hiçbir insana arkamı dönmem. Yani şöyle söylüyorum ben size. Ha, benim diğer türlü ilişkim orada o an bitti zaten. Ama ondan sonra arkadaş düzeyinde ben yine arkadaşlığımı devam ettirdim. Ben inkar etmiyorum.
Arkanızı dönmezsiniz de bela gelecek yerden de kaçmaz mısınız?
Ama bu, hayır, bu daha çok telefonla sürdürülen bir arkadaşlık oldu.
Belki koca... Söyleyin. Ne söylemek istiyorsunuz? Mikrofona söyleyin.
Serap Hanım, öyle bir şey ki empati yapması lazım.
Hayır, olanı söylüyorum, yalan mı söyleyeyim? Olanı söylüyorum.
Aynı durum kendi eşine yapılsa razı olur muydu? Ortada bir arkadaşlık yoktu.
Olmazdım tabii.
Bir bağlantı ilişki olayı vardı. Madem bu yüzey meydana çıktı, bunu direkt kesecektik. Madem eşi de gelmiş, bundan özür dilemiş. Öyle bir şey çok zor gerçi. Çünkü bir hışımla gelen bir insan sakin olarak öyle tokalaşıp çıkamaz. En azından bir darp olayı olurdu. Adam anlayana kadar o hırslan. Buna bir şey demiyor, eşini darp ediyor.
Ya bu ikinci gün olan olay.
O zaman Nezih Bey ben direkt soruyu soracağım size.
Bu ikinci gün olan bir olay. İlk gün olan olay değil o özür dileme. Ertesi gün olan bir olay. Siz aynı güne bağladınız o darpla benden özür şeyini. Hayır, hanımefendi öyle diyor.
Nezih Bey, o zaman ben direkt sorumu soracağım. Bu adam sonradan sizin görüşmelerinizin devam ettiğini de öğrenip size bir husumet besleyip sizin en değerli varlığınız için, kızınız için gözünü kırpmadan katil olmuş olabilir mi?
Evet. Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Öyle gözü korkulu bir adam değildi. Gözü pek bir adamdı. Hesabı olsaydı gelir benden sorardı.
Peki ne zamandı bu olay? Yani Hande'nin kaybından ne kadar zaman önce?
Çok çok. Ya bu dediğim 99 depreminden çok önce.
2 seneden fazla bir zaman.
Yani 2 seneden fazla.
Yani arada benim Şehnaz'la evlenmem şeyinde en az 1,5-2 sene geçmiş oldu.
Çok, çok deyince 15 sene zannettim.
Şimdi bu empatiyle ilgili olayı söylediniz de ben de bir şey söyleyeyim.
Hı.
Sosyal medyadan da bana çok mesajlar geliyor. Babanın işte anne ağlarken babanın verdiği cevap tarzı, gülümsemesi, gülmesi filan davranışlarına herkes tepkili.
Hı. Sinirden gülüyorum ben.
Empati, yani sen empati yap demekle olmuyor. Empatiyle ilgili beynimizde bir merkez var. O merkez doğru çalışırsa, düzgün çalışırsa empati yapabiliyor insan. Yoksa yapamıyor. Yani öyle bir de sorun var. Hani empati yap demekle insanlara empati olmuyor ama çocuk yaştan itibaren öğrenilen bir şey. Yani beynin o mekanizmasının çalışması lazım. Bununla ilgili çok tepkiler var yani size sosyal medyadan da, bana gelen notlarda da. Yani bu empatiyle işte şimdiki bu durumla ilgili Hande'nin katliyle ilgili konuşmalarda yaptığınız şey yok. Ama bugün ilk defa bir şeyinizi gördüm. Daha böyle bir yardımcı olur tarzda işte karnının otopside aç olduğu ile ilgili bilgi vermeye başladınız.
Var öyle. Hayır,
Yani daha olaya biraz daha sahip çıkar bir tarzınız olduğunu gördüm ilk defa. Yani geldiğinizden beri bu olayın çözülmesini istiyorsunuz ama.
Ben Nezih Bey'e direkt bir soru soracağım.
Şimdi Tanju Bey zaten bu raporlarda var.
Nezih Bey bir saniye efendim, bir saniye. Nezih Bey bir saniye.
Yani bunu
Siz
Var var, raporlarda var, biliyorum.
benim açıklayıp açıklamamam da önemli değil.
Hayır, raporlarda var.
Nezih Bey, Nezih Bey size direkt bir soru
Sonra ben bunu niye saklayayım?
Ama işte mantık
soracağım.
Ha.
yürütüp.
Hande'yi kaybettiğinizde siz neyinizi kaybetmiş oldunuz?
Canımı, hayatım, her şeyimi kaybettim. Bütün benliğimi kaybettim. Yol arkadaşımı kaybettim. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? O benim ya anlatılamaz. Yani bu hani bazı şeyler vardır ya, anlatılmaz yaşanır denir. Bu o yani, başka bir şey değil. Yani bu benim canımdan öte bir şey. Anlatabiliyor muyum? Çok bakın bu kadar zaman geçti. Tek bir günüm bile geçmedi. Keşke ben ölseydim. O benim yanımda olsaydı veya o yaşasaydı da ben ölseydim demediğim tek bir gün geçmedi.
Gerçekten.
Evet. Ben ağlamayı seven bir insan asla olmadım. Olmam da. Olmam. Ama inanın bir gün dahi bu düşünce aklımdan çıkmadı.
Şu an 28 yaşında olacaktı.
Canınızı kaybettiniz, öyle mi?
Canımı değil. Canımdan da kıymetlisini kaybettim ben. Keşke canımı kaybetseydim.
Görüyorum ki oldukça zor bir dönem geçirdiniz. Ama bu zor dönemi geçirirken sanki duygularınız da küntleşmiş gibiydi ilk başından beri. Şu an ilk defa duygularınızı gösterdiniz.
Ya ben duygularımı gösteren, öyle reklam yapmasını seven bir insan değil.
Reklamla ilgisi yok ki. Bu doğal bir şeydir.
Şu an içinizden geldi bakın, reklam değil ki bu.
Hayır yani hayır, ben zor şartlarda büyüdüm. Serap Hanım, ben annesiz babasız büyüdüm. Benim annem babam yıllarca Almanyalarda çalıştı. Ben annemin babamın yanımda olmaya ihtiyaç duyduğum zamanlar benim annem babam benim yanımda yoktu. Başkaları çocuklarını elinden tutup bayram yerine oraya buraya götürürken ben orada kaldırımda ya da eşikte oturur onları seyrederdim. Anlıyor musunuz?
Bize ilk kez kendinizi, içinizi açıyorsunuz. Bilip farkında mısınız?
Ya benim içimi kendime açmam o kadar
İlk kez kendini açıyor değil mi Tahir Bey?
Evet.
önemli değil. O kadar önemli değil.
Çok önemli. Çok önemli.
Değil.
Herhalde buraya çıktıktan sonra birkaç gündür bizim ikinci gün tabii bu tavrımızın size karşı illa suçlar tarzda olmadığınızı mı anlamaya başladınız?
İkinci gün.
İçinizde öyle bir duygu mu oluştu?
Nasıl anlayamadım soruyu.
Yani sizin tarafınızda olduğumuzu mu anlamaya başladınız? Çünkü biz suçlar tarzda böyle bir takım sorular sorduk.
Ben hep ya annem benim dedi ki oğlum dedi.
O anlamda anlaşılacak sorular sorduk.
Hayır, annem benim 83 yaşında akıllı bir kadın. Almanya'da iş kadınlığı da yapmış birisi. Oğlum dedi ya sıkıştırıyorlar sıkıştırıyorlar biz seni sıkıştırıyorlar. Bunların gücü sana mı yetiyor sadece dedi. Yani sen dedi sen misin dedi bunların günah keçisi.
Gelseydi onu da sıkıştıracaktık da gelmedi. Gelmedi, gelseydi.
Ama bakın.
Hayır sen misin dedi bunların günah keçisi.
Nezih Bey, ilk defa sizden bir şey isteyeceğim o zaman.
Buyurun.
Lütfen karşınızdaki kameraya bakın, kızınızın katiline seslenin. Herkes de ben yani bir toplu iğne başı kadar da olsa bir vicdan kırıntısı olabileceğini düşünüyorum. Yine de çünkü hepimiz etten kemikten yapılmışız. Lütfen şuradan şu kameraya bakın ve kızınızın katiline seslenin, vicdana gelsin. Lütfen ortaya çıksın, itirafını yapsın ve gitsin cezasını çeksin. Lütfen bunu yapın.
Ben kendisine vicdansız diyorum buradan. Eğer biraz yüreği varsa bak biraz yüreği. Biraz yüreği varsa istediği onunla her yerde görüşmeye hazırım.
Her yerde. Bana yeter ki gün, zaman, yer versin, yer söylesin. Onunla her yere de birebir, teke tek ne şekilde istiyorsa ben onunla karşılaşmaya hazırım. Yani bizim yaşadığımız acı keşke ölüm olsaydı. Ben çok zaman bunu dedim. Keşke ölüm olsaydı, kurtulurduk. Biz daha kötüsünü yaşadık. Daha kötüsünü yaşadık, evet. Bir de katil zanlısı olduk. Suçsuzken kendimizi aklamaya çalıştık. Bunlar kolay şeyler mi? Değil. Ama herkes ben sapık da olurum, eşcinsel de olurum, şu da olurum, bu da olurum. Nasıl olsa Nezih'in kesesi büyük. At Nezih'in kesesine, Nezih yer nasıl olsa.
Nezih Bey, siz de diyorsunuz ya, oradan konuştuğunuz zaman hiç anlaşılmıyor efendim. Nezih Bey diyorsunuz ya, çık karşıma tanışayım.
Her yerde.
Ben size şunu söyleyeyim o zaman. Siz zaten 16 yıl boyunca kızınızın katiliyle karşılaştınız, görüştünüz, konuştunuz, yemek yediniz, merhabalaştınız, her şeyi yaptınız biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
16 yıl boyunca bunların hepsini yaptınız. Bunu siz de biliyorsunuz Nezih Bey. Bunu siz de biliyorsunuz Nezih Bey.
Bizimki bir şüphe. Hayır, bu bir, bakın ben birçok dilekçe yazdım. Şehnaz Hanım hakkında da başkaları hakkında da. Savcının dediği şüphe delil olmadıkça yere basan bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Bunu savcı diyor ya, kanun adamı diyor. Ben demiyorum. O bu demiyor. Kanunu bilen, uygulayan devletin yetkilisi diyor. Senin diyor zannınla, şüphenle o onu demiş, bu bunu demişle diyor, bu olmaz. Delil lazım bize diyor. Bul delili getir diyor. Hemen diyor ben diyor kelepçeyi vurup götüreceğim diyor.
Söyleyin Orhan Bey, bir şey mi söyleyin?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.